Orası da güzeldi ama ben cidden burayı da özlemişim.
Sevilen dizi Adını Sen Koy'da Hediye karakterine hayat veren Derya Kurtuluş, T R T bir izleyicilerine özel söyleşisiyle bir de bugünün konuğu. Az sonra.
Ee, Hediyeciğim, akşama revani de yapalım. Tayfun oğlum çok sever revaniyi. Tabii siz nasıl isterseniz.
Sen nereden çıktın böyle?
Öyle esti kafama, çıktım geldim.
Köylüler belinde ölmüş kuşlarla dolaştığını anlatıyorlar.
T R T bir'le Türk filmleri özlemimiz bitiyor. Yeni yapımlarla yeni serüvenler evimize kadar geliyor.
Lan oğlum siz hepiniz kafayı mı yediniz ha?
Her şeyimiz ters yüz oldu kaç zamandır.
Ev sineması kuşağında bu akşam Son Kuşlar filmi gösterime giriyor. Filmle ilgili merak ettiğiniz hemen her şeyle az sonra sizlerleyiz. T R T bir izleyicilerini hafta içi her gün soluksuz bırakan sevilen dizi Adını Sen Koy'un setindeyiz. Mikrofonumuzu dizide Hediye karakterini canlandıran usta tiyatro sanatçısı Derya Kurtuluş'a uzatıyoruz.
Aman efendim, Hediye'nin mutfağına kimler gelmiş? Bir de bugün ekibi gelmiş, hoş gelmiş. Ne istersiniz? Çay, kahve, sizlere ne ikram edebilirim acaba?
Burası olur mu?
Çay faslını söyleşi sonrasına bırakalım ve Hediye karakterini gelin yakından tanıyalım.
Hediye karakteri Adını Sen Koy dizisinin içinde e, bu evin e, çok eski hizmetkarı. E, neredeyse kırk yıla varan bir süredir bu evde e, yaşayan, evi çekip çeviren, her şeyden haberi olan, e, mutfağa hakim, evdeki olaylara hakim e, bir karakter. Fakat bu karakter e, böyle klasik e, hizmetçi tarzı değil de hani böyle daha çok dadı tarzında, e, asil bir tarafı da var.
Ali abi biraz daha Kadir'e yaklaşır mısın? Evet.
Adını Sen Koy, kısa sürede izleyicinin vazgeçilmez dizileri arasında yer almayı başardı. Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz?
Adını Sen Koy dizisinde bence en önemli yanı çok halktan, çok içten olması. Ee, konu klasik dizilerdeki gibi değil. Ee, konusu çok farklı, çok sürükleyici bir konusu var. Küçücük bir örnek verebilir miyim? Yani çok yakından olduğu için biliyorum. Ee, benim iki tane yeğenim var. Ee, Duru ve Asya. Biri dokuz yaşında, biri beş yaşında. Ee, dizinin başlangıç saatine kadar ödevlerini bitiriyorlar. Dizinin başlangıç saatinde televizyonun başına oturup diziyi izliyorlar. Ve sonra bana telefon açıyorlar. Hala sonra ne oluyor? Onlara bile bir şey söylemiyorum. Ee, bu derece sevilen bir dizi olduğunu görüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bu işin içinde küçücük de olsa emek veren biri olarak.
İstanbul Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra uzun yıllar şehir tiyatrolarında görev alan başarılı oyuncu oldukça göz alıcı bir tiyatro kariyerine sahip.
Tiyatro geçmişim hakikaten çok eski. Ben bir kere e, seksen yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü kazandım. E, hem okudum hem çalıştım. Hemen bütün özel tiyatrolarda çalıştım diyebilirim. seksen dokuz yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarına girdim. Orada da birçok oyunda görev aldım. Bunların çoğu müzikaldi. Bunlardan birkaçını saymam gerekirse Yedi Kocalı Hürmüz var, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz var, Lüküs Hayat var. En son oynadığım oyun Cibali Karakolu.
Samet gel böyle biraz. Gel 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 gel.
Peki Cibali Karakolu'ndan bir repliğinizi bizimle paylaşmanızı istesek?
Kül tutmaz bana bu palavralar, kıyamet asumandan başlar. Bu kadar. <laughs> Beklerim.
Güzel sesinizden bir de şiir dinlesek hiç de fena olmazdı doğrusu.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar. Aldılar götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü, gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede gökyüzü vardı. Yuvarlak. Şöylemesine maviydi. Kör oldum. Siz hiç sabunluyken ağladınız mı?
Zehra Hanım.
Yeri gelmişken bu etkileyici dizilerin ölümsüz şairi Cemal Süreyya'yı da rahmetle anıyoruz. Sahne ışıkları altında onlarca oyunla izleyici karşısına çıktınız. Peki bu süreç içerisinde unutamadığınız bir anınız var mı?
Olmaz mı? Niceleri var. Ama şu an ilk aklıma geleni söyleyeyim. İlk tiyatro yıllarımda e, özel bir tiyatroda e, genç bir kızı oynuyorum. Abimle tenis oynamaya gideceğim. Koşarak sahneye girmem gerekiyor. Üstümde spor kıyafet var, ayağımda spor ayakkabı var. Ben koşarken elimde tenis raketi, ayağım takıldı, sahnede böyle uçtum. Ve yere düştüm yüzüstü. Ve oyunu bozmadım. Abi tenis oynamaya gidelim mi diye <laughs> oradan oyunu devam ettim. Tabii sahne üstündekiler de çok keyif aldı bu olaydan, seyirci de.
Bir şey seni tembelleştiriyor ama ne?
Ne alakası var canım Zehra'yla?
Ben ne zaman Zehra dedim, adını bile anmadım.
Adını Sen Koy yeni bölümleriyle hafta içi her gün saat on yedide T R T bir'de.
O normal işte.
Yani daha normal işte.
Benimle görüşmek isteyen sen misin?
Yener Kaplan. Değil mi?
Benim.
Her ihtiyar gereksiz görülür ve sofralardan bir boğaz eksilsin diye bir dağa götürülüp ölüme terk edilirmiş.
Emanet filmiyle polisiye ve aksiyon dolu bir maceradan sonra bu akşam dram hikayesiyle bizleri çok etkileyecek, doğanın bir parçası gibi hissedeceğimiz Son Kuşlar filmiyle olacağız.
Narayama Dağı. Bu dağın yakınlarında bir köy varmış. Nüfusun çok fazla olduğu bu köyde yiyecek sadece tarlalarda yetişen pirinçmiş.
Şehir hayatından bunalmış ve bildiğini okuyan Bekir'in tatil için memleketine gitmesiyle başlayan hikayede köylülerin uğursuzluk olarak gördüğü terslikler, şaşırtıcı ve heyecan verici olaylar ardı ardına yaşanır.
Selamünaleyküm. Abi geçmiş olsun, duyduk. Ne yaptın kendine böyle ya?
Ufak bir kaza. Önemli değil.
Ee oğlum, senin de düğün yaklaşıyor ha?
İnşallah Dursun amca. Ben de eksikleri almaya gittim de. Çoğu gitti. Azı kaldı. Abi sen de iyileş de düğünde beraber göbek atarız.
Avlanmayı aklına koymuş Bekir'i ve yasak avlanmaya karşı olan köy halkını içine çeken tehlikeli durumları başarılı şekilde işleyen, her an nefes alan merak ve gerilimle iç içe bir yolculuğun tadına varacağız.
Anne bak.
Bu mevsimde avlanır mı oğlum?
Tam yumurtlama dönemi bunların. Yazık günah değil mi bu hayvanlara?
Ne oldu ya?
Oğlum, ya küçükse bunların yavruları? Açlıktan ölecekler ya. Götür git onları, koy bir yere kedi köpek yesin. Hadi oğlum.
Allah Allah ya. Kedi köpek niye yesin? Ben yiyeceğim.
Koymam ben. Koymam ben tencereme onları.
Götür oğlum bırak bir yere. Başımıza sokma.
Ya tamam ya, siz kendi işinize bakın tamam. Ben hallederim, ben kendim pişiririm şurada.
Filmin çekimleri sıra dışı güzellikteki Sakarya ve Düzce'de geçiyor.
Okşuyor şu anda. Şöyle okşuyor. Evet.
İki şehrin sahip olduğu muhteşemlikleri bir bütün halinde sunan ve izleyicileri doğanın derinliklerinde kendini özgür hissettiren yapımla anlatılan öykü birbirini tamamlıyor.
Evet, nişan alıyorsun. Şöyle gözünü bir açtın, bütün manzaraya bir daha baktın, bir daha nişan aldın.
Son Kuşlar tüm renkleri, tazelikleri içinde barındıran doğa manzaraları eşliğinde bir adamın bir köyle çatışmasını, inancın umursamazlıkla çekişmesini, köy ve şehir hayatının insanları ister istemez birbirinden çok farklı insanlara dönüştürmesini samimiyetle ekrana taşıyor. Başrollerde Şahverdi Ali Eren'le Sencar Sadıç'ı gördüğümüz filmde yine oyunculuklarıyla adlarından söz ettirecek Fatma Öney ve Fatih Sönmez de yer alıyor. Filmin yönetmen koltuğunda ise ismini senaryo ekibinde de gördüğümüz Bedir Avşin var.
Sen Dursun amcanın oğlu Bekir abi değil misin?
<laughs> Evet evet oyum. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Amin abi.
T R T T V Filmleri projesi kapsamında hazırlanan Son Kuşlar filmi bu akşam saat yirmide T R T bir'de ev sineması kuşağında.
Yavruları açlıktan ölecekler ya.
Lan oğlum siz hepiniz kafayı mı yediniz ha?
Her şeyimiz ters yüz oldu kaç zamandır.
Git buradan Bekir.
Hiçbir yere gitmeyeceğim oğlum. Canım ne istiyorsa onu yapacağım.